Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Jandelinsta, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, yeni, tek başıma ilk defa ilk Doors videomla karşınızdayım arkadaşlar. Yani ilk defa, yani tek başıma ilk Doors videomla karşınızdayım arkadaşlar, konuşamadım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Doors'u bitireceğiz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, yani normal Doors oynayacağız, Doors bitireceğiz fakat Doors'u öğreteceğim arkadaşlar elinize. Yani hem rehber videosu olacak hem de oyun oynamış olacağız ama çok çok öğretemem oyunu yani. Bazı yerlerini falan öğretirim. O zaman hadi başlayalım. Orada video like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. O zaman hiç uzatmadan başlayalım. Şöyle bir kişi girelim abi. Başkasıyla girmiyorum abi. Çünkü başkasıyla girdiğim zaman beni hep satıyorlar. Böyle erkenden ölüyorlar. Sonra ben de ölüyorum. Olmuyor yani. Tek başıma girdim. Oyunu elimden geldiğince bitirmeye çalışacağım bu arada. Bitiremeyebilirim arkadaşlar bu arada. Onu da söyleyeyim. Evet, oyunumuza girdik. Ben genelde başlangıçta fener alıyorum. Çünkü fener lazım oluyor. Siz de öyle alabilirsiniz. Şöyle zilimizi de basalım abi. Burada şuradaki anahtarı alıyorsunuz arkadaşlar. Zaten Doors'u oynamayan kişiler bile, ilk defa oynayanlar bile bilebilir zaten burayı. Anahtar alıp şuraya açıyorsunuz. Bu kadar basit. Rush geleceği zaman bu arada şey yapıyor. Işıkları yanıp söndürüyor. Onun bilgisini vereyim. Zaten TLS videosundan anlamışsınızdır. Şimdi anahtar buluyoruz. Buraları keselim yüksek ihtimalle. Çünkü çok uzun sürüyor. Böyle yerlerde özellikle karanlık olduğu zaman. Çok çok uzun sürüyor. Evet arkadaşlar, buldum. Sondan son odada çıkmış bu arada koltuğun üstünde. El splash'ine eş şeklini yapmış. El şeklini yapmış el splash. Daha 5. odadan da anahtarlı oda gelmesi hiç hoş olmadı. Birazdan rush gelecek. Bakalım o güzel altın çıktı. Altınlar önemli bu arada. Toplayın altınları. Şimdi yine anahtarlı oda geldi. Böyle küçük anahtarlı yerlerde kolay bulunuyor. Bakın şöyle kolay bulunuyor ama böyle büyük koridorlu yerlerde zor olabiliyor bazen. Burada daha demin çok zor çıkmıştı mesela. Daha sonuncu kapıda çıkmıştı. Kapılarda da genelde dupe gelmez. O yüzden direkt giriyorum. 10. Ice çıktı. Ice'da geçmesi çok basit zaten. Playlist videosunu izleyenler bilir. Şöyle yere bakıp devam ediyorsunuz abi yani. Çok da bir artı yanı yok. Çok da bir zor yanı yok. 12'ye gireceğiz. Evet, 12'deyiz. 12, 12, 13. Rush gelecek galiba ama geç kaldı ya Rush. Şimdiye kadar gelmesi lazımdı. Birazdan gelir. 14. Şuralara da girelim. Bir şey çıkmadı. Şuradan. Buralara çok girmiyorum. Şurası no hide yeri bu arada Rush. Mesela bak, Rush'ın geçmediği yerlerde durursanız o Rush sizi öldürmüyor bu arada. Rush'ın veya Rush görmediği zaman sizi öldürmüyor. No hide yerleri var oyunlarda. Denk gelirse no hide yapmaya çalışırım belki. Ama oyunu bitirmeye çalıştığımız için muhtemelen yapmaya da bilirim. Rush geliyor bu arada. Işıklar yanıp sönüyor ama Rush'ın geleceğini işaret ediyor. Geliyor bakın. Dolaba giriyorum.
Geçti gitti dolaplara veya yatağa girerek atlatabiliyorsunuz abi rush'ı. Zaten tier list videosunu izlediyseniz bilirsiniz 17. Garanti eşya çıkar. Bakın buradan %100 şekilde eşya çıkıyor. Bakın şuradan. Böyle göstereyim. Buradan garanti bir şekilde eşya çıkıyor. Bakın lockpick çıktı. Zaten bir tane lockpick'im vardı. Bulmuştum orada bir tane daha lockpick. Anahtarı bulmaya çalışırken. 19'a giriyoruz abi. Oyunun çeyreğini tamamladık sayılır. Bakın şimdi Dupe gelmek mesela 19. kapı burası. Bakın, kapılardan bakın. Burada ses geliyor gelmiyordur belki. Ses fulllerim. Böyle kapılardan ses geldiği zaman bazen Dupe'un geldiğini işaret ediyor. Bakın buradan gelmiyor. Giriyorum abi direkt. Doğru kapı. Oradan gelseydim Dupe'e yakalanacaktım. Şurada bakalım belki altın bulmak için fazladan. Spawn'ımıza da basalım abi. Altınlarımız. Ananı satayım. Timothy geldi. Çok korktum lan. Timothy harbiden korkunç bu arada. Ama canınız çok götürmüyor. Dedik anahtarlı odaya yine. Ha yerdeymiş lan anahtar. Ya anahtarı koydukları yere bak. Yere koymuşlar ama hangisi doğru anahtar şimdi bak. Boğulanmış şekilde duruyor. Burası.
This is the end.
Arkadaşlar kusura bakmayın bir yanlışlık olmuş. Bak kapı numaralarını saymayı unutmuşum. Öğretici video çekiyorum. Kendim düğübe yakalandım ya. Tamam, kapı numaralarını her zaman sayın abi. Benim gibi eşeklik yapmayın. Böyle 23'e girdik mesela. Bir dahakine 24'e gireceğiz. Aa Ambush geliyor. Ambush çok korkunç bir çar bu arada. Şöyle. Evet gecede gir çık yaparak böyle atlatabiliyorsunuz abi. Şöyle. Ambush'u böyle atlatabiliyorsunuz. Bir daha geçecek sanırsam şimdi 3. Genelde 3 kere 2 kere 3 kere falan geçiyor. Evet. Bayağı geziyoruz ya. Şu ileriye doğru gittiği zaman sesi kesilirse gittiğini işaret ediyor bu arada. Bunu söyleyeyim. O yüzden şimdi emin oldum gittim. Düğübe çok fena yakalandım bu arada. Siz benim gibi eşeklik yapmayın. 25'e gireceğiz. Garanti eşya çıkan yer arkadaşlar burası dediğim gibi. Eşyayı şöyle direkt şuradan alabiliyorsunuz bu arada. Şöyle gelip E'ye basıp alabiliyorsunuz. E'lerin maymuncuk oldu bu arada. Bu oyuna maymuncuk çıkıyor. Anlamadım. Şöyle bir arabanın da çıktı güzel. Canımız azalmıştı. Ha halt geldi. Almış sonrası halt geldi. Bir değişik sine splash bakın. Mouse'u hiç böyle hareket ettirmeden bile işte böyle ondan satayım önümü karıştırıyordum. Bakın böyle mouse'u hiç hareket ettirmeden bile haltı geçebiliyorum abi. Böyle ileri geri yapıyorum falan. Çok basit yani. Alışınca alt. Bakın böyle yavaş geliyor mesela. Böyle yapıyorum. Ki daha ileri gidebileyim. Ama yine de korkunç entity gerçekten alt. Bunda bilgisini vereyim yani onu da söyleyeyim. Böyle yapıyorum. Bakın, mouse'da elim hiç mouse'da bile değil bakın. Sadece klavyeyi kontrol ederek bile altta geçebiliyorum abi. Şimdi tabii ben oyunu bildiğim için kolay geliyordur ama başkalarına çok zor gelebilir. 28 yani o kadar alışmayın yani. Ben de elim kapalı yani bu adam eline hiç mouse koymadan geçiyor. Ben yani açıyorsa herkes geçer ben de <laughs> yani. Yanlış anlaşılma olmasın. 29 30'a giriyoruz abi. Birazdan Seek gelecek. 31'e gireceğiz. Evet burası 31.
Şurada bir şey var mı? Yok. Altın çıktı. Yani de buralardan eşya falan çıkabiliyor. Evet, şurada düğüp var. Burada 32-33'e gireceğiz. Rush geliyor. Rush gelir. Hoş gelir. Şuradan yüzünü göreceğim. Hop. Bir de böyle düğüplü kapılarda Rush doğru kapıyı gösteriyor. Bakın kapıyı açmış gördüğünüz gibi. Bu şekilde gösteriyor Rush. Rush hem iyi ve kötü olabilir. Yani böyle bir entity olabilir yani. Çok iyi altın bulduk. Burada 560 altınları genelde toplayın 50. kapıya kadar falan. Çünkü Jew Shop'tan bayağı eşya alabiliyorsunuz altınları çok fazla topladığınız zaman. Ama 50'den sonra altın toplamayı çünkü bir işinize yaramıyor abi genelde. O yüzden ben çok toplamamayı tercih ediyorum. Nereye geldim lan? 36'ya gireceğim. Şurada ne var? Altın. Bütün camlar mamlar her şey kırıldı. Rush bir daha geliyor galiba. Mumum var da çakmak olmadığı için o mum hiçbir işe yaramıyor. Çakmak ve splash çok güzel olur. Gelmiyor ya galiba. Evet, devam edelim biz. Şimdi geliyormuş. Ne gülerim var ya. C2'ye geldik. Yok, daha gelmemişiz. Aa, yara bandı çıktı güzel. Canımızı genelde neredeyse fullledik. Allah, şuradan bir ses geliyormuş gibi oldu. Doğru falan hep bakıyorum abi. 39 40'a giriyoruz. Oha. C 40'ta geldi bu arada. Yani 33 34'te falan geliyordu. İlk defa bu kadar geç geldi bu arada. Burayı genelde hızlandırırım abi. C2 geçmek zaten o kadar zor değil. Ama yine de iyi bir entity. Seek. 45-46'ya gireceğiz bu arada. Seek böyle Seek'teki kapıları geçerken genelde oyuncular böyle numaraları saymaya çok dikkat etmezler. Diyor beyan alır. O yüzden dikkat edin siz de. Şurada bir blurlu kapı var yine. O kapılar niye var bilmiyorum. Mesela çok eminim mesela 47'nin olduğundan. Tamam, rush geliyor bu arada. 50'den önceki son rush geliyor. Evet, geldik figüre. Zaten Seek'ten çıkıyorsunuz. Birkaç kapı geçiyorsunuz. Hemen figüre geliyorsunuz. Figürü geçmek de bir yerden sonra nasıl geçildiğini zaten bilenler vardır. Böyle anı satayım. Kitaplar buluyorsunuz. Kitaplardan şifreyi bulmamız lazım kağıttaki. Saati de aldım bu arada. Saat de işe yarıyor. Yani çok da anlatacak bir şey yok şurada. Bakın şurada bir tane var. Kitap, bunu gördüm. Sol tarafa gideceğim burada. Ben genelde sol tarafa gitmeyi biliyorum. Gitmeyi tercih ediyorum. Çünkü sol tarafta kağıt oluyor. Şu masanın orada. Figüre. Yani bugün yıldız bulduk. Güzel. Bakalım şöyle. Hepsi burada çıksa şu anda çok güzel olur. Çekmeceleri falan açmıyorum orada ben burada. Yani dolabım, yani çekmeceleri açmıyorum çünkü çekmece seslerine de geliyor arkadaşlar bu arada. Her şey duyabiliyor dediğim gibi. Şu kağıdı bir alalım. 3 tane kitap bulabildik. 3 tane sembol bulduk. Duvarları bulmuşuz güzel. İkisi bulmuşuz. Yıldız yok. İki yıldız yok yani şifrede. Tuvalette X bulmuşuz. Daha bulamadığımız 3 tane sembol var. Allah, bir an üstüme geliyor sandım.
Şimdi sağ tarafa kaydım şu anda. Tıkladım, bakalım ne çıktı. Bu baklava şeklinde bir sembol var böyle. Var mı şekilde var. Tamam, güzel. Bir tane daha bulduk. Burada da vardır ya bir tane. Şu arkada. Seslerden anlayabilirsiniz ve grafiği düşürünce kitaplar daha kolay gözüküyor ama ben tercih etmiyorum. Çünkü seslerden anlaşılıyor çünkü kitapların nerede olduğu. Böyle bakalım. Bakalım bir daha şöyle bir kağıda. Birazdan saate çalıp üst kata çıkacağım bu arada. Yuvarlak var, baklava var. X var. Kareyle yıldız yok. Kareyle yıldız. Kare veya kareyle yıldız bulamamışız. Bunlar da muhtemelen yukarıdadır. Ben şurada bir yerde bir saati ben bir çalayım. Saati şurada çalıp sol tarafa gidiyorum. Figür oraya gidecek. Ben de üst kata çıkacağım oradayken. Çal artık. Yani çaldı. Figür oraya gidecek. Ben de üst katta. Ki bütün kitapları sömüreceğim. Bakalım var mı burada kitap? Şurada var bir tane. Buna da kare çıkarsa tam kare çıktı. Üçgen de şuradadır. Muhtemelen yani. İnşallah. Hadi. Burada yok mu oğlum? Ben şurada var. Hadi üçgen. Üçgen hadi. Ya bu ne? Ya bu değil de şurada bir tane daha var burada. Figürü gitsin. Bunu da alacağım. Hadi üçgen, hadi üçgen, hadi üçgen. Yes, üçgen. Tam bulduk şifreyi arkadaşlar. Böyle bir bakalım şifremize, sonra şifre yazacağım. 93 ile başlıyor. 93 sonra 93 61 5. 93 61 5. Easy man. 93 61 5. Bir galiba değil mi? Unuttum lan şifreyi. 93 61 5. Evet, doğruymuş. Nice. Figürü de bu şekilde geçebiliyorsunuz abi. 52. Enektarlı o da galiba ya. Ben lockpick'te açacağım bu arada direkt. Çünkü çok uzun sürüyor böyle yerlerde bulmak. Bir de büyük burası da. O yüzden direkt maymuncukla açacağım. 53'e giriyorduk galiba. Evet, 53'e giriyoruz. Şuradan bir ses dinleyeyim de. Yine de emin olalım. Evet, tam 53'e giriyoruz. Let's go. Şöyle giderken falan anahtarları bulursak çok iyi olur. Şu ikisi harcamamış oluruz. Şurada mesela çıksa çok güzel olur ama olsun. Çıkmadı. Maymuncuğu böyle yerlerde kullanıyor. 54'e gireceğiz. 55. Güzel. Oyunun yarısını tamamladık şimdi. Oyunun diğer yarısı daha zor bu arada. Daha çok aksiyon falan var. Daha korkunç. 56'ya gireceğiz. Güzel pil aldık. Ananı. 57'ye gireceğiz. Thief Shop'a geldik. Ne kadar paramız var? 760. 760 kolumuz varsa ben kesinlikle crucifix alırım. Çünkü crucifix çok oyunda bana kalırsa en iyi itemlardan birisi ya. Ya kaç kere hayatımı kurtardı sayamıyorum bile yani.
En iyi itemlerden birisi. Bakalım sat bize. Ne satacaksın Jeff? Crucifix'i alıyorum abi dediğim gibi direkt. Kaç paramız kaldı? 260. Tamam, bir tane şunları alayım abi. Tamam eyvallah, tamam bir tane bahşişimi atayım. Ne yaptınız? Bir gobina. Tamam, biz devam edelim. Gerekli eşyalarımızı aldık. Çakmağı kullanmıyorum şu anda. Hatta mum için aldım zaten çakmağı. Bir tane daha lockpick çıktı. Tamam güzel. Kaybettiğimiz lockpick'i geri aldık. Tamam, bir crucifix'imiz var. Ekonomimiz güzel abi. Biz bu ekonomiyle satmazsak bitiririz oyunu. 61'e geliyoruz. Tamam, burada da zor bulunuyor bu arada şalter ya. Şöyle karanlık ya bir de. Muhtemelen keserim burayı. Evet, gördüğünüz gibi şalteri bulduk. Uzun sürdü bu arada şalteri bulmamız. Zaten mavi ışık yanmasından anlamışsınızdır. Screech bir daha geldi galiba. Screech bu oyuna geliyor. 63. Güzel. Ambush veya Halt gelebilir. Halt zaten geldi de. Ambush belki bir daha gelebilir şu anda. Ya Halt da bir daha gelebilir. Ya şuralara falan hiç bakasım gelmiyor. Çünkü altın harcamak, almak önemli değil de ben yine de alasım geliyor altınları. Niye bilmiyorum yani. O benim en sevdiğim yerlerden birisi bu arada. Şu chase'lerden bayağı eşya çıkabiliyor. Mesela şu yara bandını alayım. Şuraya bakayım. Ne çıkacak buradan? Altın çıktı. Buradan ne çıkacak? Güzel pil çıktı. Pilim yarı olmuştu bayağı. Yarısı gitmişti. Güzel oldu. Şimdi başka nerede kaldı? Şurada orayı açtık. Başka şurada var. Vitamin güzel. Vitamin iş yapar. Ekonomimiz bayağı iyi bu arada. Her şeyden var. Her şeyden. Her şeyden var. 67. Bu arada ben mumu kullanıyorum bu arada ya. Fener kullanmıyorum. Çünkü fener bir mum çok yavaş gidiyor. Çakmakla yaptığınız zaman. Zaten çakmakla oluyor. Rush geliyor. Bekleyelim. Belki fake de olabilir. Bazen fake attığı da oluyor ama şu anda atmıyormuş. Hatta attık rush'ımızı. Oha, şu gözü gözüktü. 69. Oo, oradan da eşya çıkacak. Mükemmel. Burası no hide yeri bu arada. Şurada bir yerde falan şöyle eğilip durursanız rush şuradan geçtiği zaman sizi görmüyor bu arada, öldürmüyor. 72. Böyle mumu kullanalım. Tamam güzel. Vitaminin birine basacağım burada bu arada. Bir daha hızlı geçelim diye. Bu Seek koşusunda, yani ikinci Seek koşusunda daha uzun oluyor koşu. Seek daha hızlı koşuyor bu arada. Bakalım Seek. Dın dın. Şurada bastım abi. Yardır yardır yardır.
80-81'e gireceğiz. Tamam. Huh, 81. Hadi bitirelim ya. 82'ye gireceğiz. 82. Dupe, iki tane dupe var bu arada. 83. Nerede 83? Burası değil, şurası. Aha, ambush bir daha geliyor. Vallahi ben bu oyunu biliyorum ya. Ya ambush'a halt gelecek dedim. Ambush geldi vallahi. Ben biliyorum abi bu oyunu. Geç artık lan. Hayda gideceğim anasını satayım. Bir daha geçer bu. Evet dedim. Ben biliyorum abi bu oyunu. Geçecek bir daha. Eminim geçer. Geçiyor. Baya uzaklardan geliyor bu arada. Baya geziyoruz. Evet, yine gittiğini anladım. Ambush de şu kapıya doğru geçtiği için anladım hemen. Doğu kapı olduğunu. Nerede anahtar? Burada araban da güzel oldu. 84. 90. kapıya az kaldı. 90 100 kapı arası bu arada benim en çok korktuğum, en zorlandığım yer bu arada. Orası bayağı zor ya. 85. Rush geliyor. 86. Kapıyı açalım. Uzaklardan geliyor bayağı. Güzel, ışıkları kapatmadı yine bu arada. Bazen kapatma düğüp var. Tamam, burası 87. Rush'ın ne tarafa gittiğini göremedim çünkü. Şöyle mumumuzu yakalım. Defol git. Screech. Aha. Rush mı geliyor? Rush geliyorsa dolap yok. Crucifix'imiz var ama Crucifix nerede kullansak şu anda bilmiyorum. Belki figürde kullanırım. Belki şurada Rush'ta da kullanırım belki. Bismillah. Oyunda en zorlandığım yer burası ya. 90-91. Kapı numaralarını hep sayalım bu arada. Önemli çünkü. Mum mavi yandığı zaman geliyor bu arada. Geleceğini işaret ediyor Rush'ın. Öyleydi galiba yani, yanlış hatırlıyor olabilirim. Böyle bas çek yapalım da. Sanırsam şu anda birazdan gelecek. Screech budur. Ha, geliyor. Huh. Çok korkunç ya abi. Çok korkuyorum ben buradan. 94, 94, 95, 95. Büyük hiç gelmedi. Yaraladık bu arada. Devam edelim. Gelecek bu bir daha. Screech gelip duruyor anasını satayım. Bakalım o mavi yanmadığı zaman da geliyor. Galiba onu fixlemiş olabilirler. Şunlara falan basmayalım vallahi. Hadi artık ya. Aa, geliyor.
Allah burası fake mi değilmiş. Tam Rush zaten buraya gitmişti. 98 Rush az geldi lan. Az önce kapıya acayip az kaldı. Bir daha gelir ya bu. Ben tanırım Rush'ı. Gelir bir daha. Şurayı da açtım. Hadi bakalım Rush'ın gelsin. Gel hadi son kez gel. Gelirsin be. Rush hadi beni yalan duruma düşürme hadi. Gel. Yok bunun geleceği yok. Biz 100'e devam edelim abi birden. Oh iyi geldik 100'e doğru. 100'de geçelim bu oyunu da bitirelim. Çok güzel olur. Şurada bak şu odada bayağı var. Seslerini duyuyorum. Ben maymuşla şuraya açayım abi anahtarla uğraşmamıza gerek kalmadan. Burası çok zor bir yer bu arada. Hemen açtım. Vitaminin birini basıp gideceğim. Bir tane vitamin var zaten. Birine basacağım. Gel bakalım figürüye. Sakin olalım. Sakin oynayalım. Stres yaparsak hata yaparız. Hemen sağ tarafa gittim. Eğildim. Şurada bir yere saklanıyorum abi tamam hemen. Siz de böyle yapın. Figürü bizi kaybetsin hemen sonra hareket etmeye başlayacağım. Kaybet artık ya hala koşuyor. Heh. Şuradan bayağı var bak burada. Görüyorum. Yani duyuyorum seslerini falan. Oo, çok güzel bulduk. Ha, ışık yapmıyorum genelde. Çünkü zaten ışıklar şu yanan ışıklardan ve figürün ışığını var ya. Ondan gözüküyor bazen. Buraya geliyor. Bu arada crucifix figüre işe yaramıyor. Yani figürü yok etmiyor. Sadece böyle figürü birkaç saniye durmasını sağlıyor sadece. Ama yine de işe yarıyor yani. Muhtemelen figürü kullanacağım artık burada. 4 tane kaldı son. Şu odaya da girelim. Burada da ooo 2 tane var burada. Çok güzel. 2 tane kaldı son. Hadi, hadi el splash hadi. Buraya kadar beni besledin. Nerede şu anda? Orada. Buradan geliyor sol tarafa gitti. Ben şuradaki odaya gireyim. Aldım abi buradaki odaya da. Bu odaya girmiş miydik oğlum zaten? Tamam ben yukarıya çıkayım o zaman. Yukarıda da oluyor çünkü birkaç tane bazen. Yine yukarıya çıktım. Burada bile koşmuyorum bu arada çünkü geliyor. Koşunca geliyor burada bile. Hemen devam edelim abi yukarıya doğru. Yukarıda da çıksa iki tane çok güzel olur şu anda. Bir daha oraya gitmemize gerek kalmadan bitirmiş oluruz oyunu. Bakalım. Ha sesten duyuyorum bak şurada var. Hadi bir tane daha splash hadi. Panel yes be bitti oyun çok güzel. Bunlara takacağız ve o şey yapınca da figürden kaçınca bitiyor. Çok güzel. Şu hacıdan crucifix'i de aşağıya koyayım bu arada. Şu mavi yer var burada buranın aşağısında oraya koyunca şey olmuş oluyor. Yani bir dahaki round onları oyunun başında alabiliyorsunuz bu arada. Yani o eşyalarla oynayabiliyorsunuz. Crucifix'i koyacağım oraya. Çünkü dediğim gibi oyunun en iyi eşyası. En işe yarayan eşyası. Şuraya koyalım abi crucifix'imizi. Bu arada mumu buraya koyunca başarım veriyormuş galiba. Mumu koyalım. Yok vermedi. Ha o zaman boş ver ya başarım falan. Crucifix'i koyayım. He bak mum böyle oldu. Böyle olunca ne oluyor? Dur bakayım.
Ben mumu mu koysam ya? Mum böyle oldu şu anda. Bilmiyorum. Niye öyle oldu bilmiyorum orasını. Hadi biz devam edelim ya. Fark etmez. Crucifix'i de zaten J-Shop'tan alıyoruz oyundayken. Let's go abi, bitirdik oyunu. Çok güzel. Çok güzel ama oyunu öğrettim size biraz. Hem de bitirdim oyunu. Figür bizi arıyor şu anda. Arasın dursun, ben bitirdim abi oyunu. Easy man. Adamsın lan S5. Buradaki bulmacanı da yapalım hemen. Buradaki bulmaca artık çerez niyetine yani. Doors Kralı Jandelinsta. Bir şey bulamadım diyecek. Neyse. Yan. Yan figür yan. Ben yapalım bulmacamızı. Ben niye eğiliyorum oğlum hala? Bakalım. 6 açık. Birincisi ve ikinci soru kolay oluyor. Üçüncü zor oluyor ama hızlı geçiyor çünkü orada. 9, 4, 9. Tamam. Tek de yaptık birinciyi. 6, 7, 8, 10, 5. Tamam. Şimdi burada üçüncü de ayrı bir taktiğim var. Bunlar kapandığı zaman hepsini açıyorum. 9, 3, 7, 10, 7, 10, 5. Tek. Tek. Hadi. Ay, bir tanesini yanlış yapmışım ya. 3. Hangisi kapalı oğlum? 8 mi kapalı? Deneyelim. Yok, 8 açıkmış. 4. Ne, 4 kapalı, tamam. 4 kapalı. Şimdi oldu. Abi tek atamadım ya. Neyse olsun, sonuçta yaptık yani. Gel bakalım figüriye. Let's go. Görüşürüz figür. Hoşça kal, kendine iyi bak. Kendine iyi bak, beni düşünme. Let's go abi, let's go man, let's go. Tek başıma ilk Doors videomun uğruna oyunu bitirdim abi. Karakterime bak. Let's go. Evet, buradaki animasyon da çok güzel bu arada ya. Çok bayılıyorum buradaki animasyona. Yakala yakala. Gel de yakala. Yakalarsın. Figür. Ah figür. Götüme bak. Arkadaşlar evet, bir Doors videonun videosunu da burada sonuna gelelim. Bugün sizlerle birlikte hem Doors'u bitirdim. İlk Doors videomda arkadaşlar tek başıma ilk Doors videomda hem Doors'u bitirdik arkadaşlar. Hem sıfırdan 100'e kadar. Ve oyunu biraz da olsa öğretmişimdir yüksek ihtimalle size arkadaşlar. Yani hem rehber oldu hem normal oynayış videosu oldu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet.